Sabaha kadar da burada yayında oturabiliriz. Kazanç yapmanın peşindeyiz.
Güzel. Basurunu çıkar ama.
Tık. <laughs>
İyisiniz değil mi kardeşler? İyiyiz Serkan abi. İshak'cığım kanka. Bakalım. Bir gülün bakalım.
Güldü, kesin verecek.
Bak şuralara ver işte ya.
dokuz yüz bin.
O balıkları ancak görürüz biz zaten ya.
Çok büyük balık gösteriyor ya.
Keramet elinde bak baba.
Çok da bir keramet yokmuş gibi Deniz.
Abi ben Emo eski telefonumda kullanıcı adım Emo'ydu. Kumardan para buldum. on dört Pro aldım. <laughs> İyi hayırlı olsun.
Aa Emo Emo tamam, hatırladım şimdi. İki gözün aydın kanka. Yiğidim ya.
T C ne alaka? Amına koyayım P K sen kanka ne yapayım yani istiyor. Yani zaten para çekiminde yüzde yüz T C'ni veriyorsun kanka.
Kanka bu
Kazansan bile herhangi bir siteden. İlk çekiminde veriyorsun yani onlara. Güzel bak bu sefer tuttun. Adamsın.
yapması gerekiyor dedik.
Bir de güzel balık tuttun.
Yaptı güzel. Olur.
Olur.
Yani son spin güzel.
O el bu el mi? Bilezikçi Emo.
Bilezikçi Emo tamam kanka.
Hatırladım lan, hatırladım lan.
Oğlum iPhone alacağını gidip o bileziği yerine koysaydın. Onu da koydun mu?
<laughs> Hasan özür dilerim.
Tık. Erken konuştuk.
Çok haklısın ama şu bir gerçek. Verecek oyun yavaş ve hızlı dinlemez. Sadece biraz daha heyecan katar diye düşünüyorum.
Kanka bu şekilde heyecanlısın yani. Turbo ile arasında üç beş salisi bir şey oynuyor yani.
Ya İshak böyle alıştık ya oynamaya kanka.
Çok bir şey oynamıyor.
Gözüme böyle güzel geliyor ya.
Ya turbodan da deniyoruz zaten. Hızlıdan da deniyoruz. Normalden de deniyoruz. Her türlüsünü deniyoruz zaten.
Güzel.
Double olur.
Güzel attı lan.
Orası bir şaşırtıcı.
Ama balık yok. Büyük balık be.
Koydum abi. İyi kanka, onu kaydı koyduysan gözün aydın o zaman.
Helal lan. Bundan sonra ana, anadan doğmuş gibi oldum var ya Emo.
Peki senin isim ne? Senin isim ne? Ben senin adını Emre diye biliyordum. Şimdi Ayetullah olarak geldin. Oğlum senin de tövbe inşallah bir yani.
<laughs>
Öbürleri şüpheli.
Hadi lan ikide iki.
Bir double daha gelir mi? Tamam, güzel double.
Oy son dakika yine olur.
Son dakika olur.
Olur. X üç de yapsaydım var ya şurada.
Nice.
Mutlu edersin bizi be.
otuz bir bin beş yüz. Tık. Güzel oldu. Ayrı bana para kaldı. İki gündür huzur.